Evet. Bir kültür gezisine daha yapıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu güzellikleri koruyalım. İnegöl Oylat Mağarası'ndayız. İnsanlar görüyorsunuz bayağı bir ilgi var gibi gözükse de bence bu güzelliğe göre daha az. Şu muhteşem doğa harikasına bakar mısınız? Gerçekten on numara. Tabii dikkatli olmak lazım burada. İnip çıkarken zemin biraz kaygan, ıslak. Adeta heykel gibi olmuş, görüyorsunuz değil mi? Sarkıtlara bakın, dikeylere bakın. Evet. <clears throat> Nasıl, beğendiniz mi burasını? Yorum yapmaktan kaçındık. Tabii bana. Ne diyorsunuz? Oylat Mağarası'na geldik. Burasını beğendiniz mi?
Görülmeye değer kesinlikle. Herkese tavsiye ederim, görsünler gelsin.
Ben de size katılıyorum. Sanki adeta bir tablo gibi ya. Bir doğal tablo sanki. Yine de insanların e, mutlu olduğu gözleniyor. Herkes buraya gelip de pişman olan kimse görmedim. Biraz dikkatli olmak lazım. Daha e, uygun kıyafet giymek lazım. Biraz daha serin bir havası var içerisinin. Dikkat edin ha. Adeta bir sanki renk cümbüşü var içeride. Yani öyle güzel bir aydınlatma yapılmış. Burası daha önce gezdiğimiz mağaralara pek benzemiyor. Gerçekten çok güzel. Neyse biraz ara verelim.
Tabii size bu güzelliği yaşatmaktan kendimi alamıyorum böyle. Evet. Buraya bir girelim bakalım.